Bunlar ne? Yılın en sevdiğimiz zamanı gelmiştir. Sağlıklı kardan adamlar. <laughs> Tarife geçelim. Klasik hamurumuzu yaparak işe başlıyoruz. Bir muz. İyice eziyoruz. Yarım su bardağı badem unu. Yarım su bardağı da yulaf unu. Bir yemek kaşığı fıstık ezmesi. Bir tatlı kaşığı bal. Biraz tarçın. Son olarak da deniz tuzu. Karıştırıyoruz. Kıvamımız bu şekilde olacak. Şekil verirken iki tane top yapacağım. İlk topumuz, ikinci topumuz. İşte kardan adamımızın iskeleti hazır. Beyaz çikolatamız, üzerine de bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı. Süsleyelim bakalım. Dolaba gidiyoruz. Çikolatamız dondu. En güzel kısma geçiyoruz. Kardan adamımızı süslemeye. Az bir bitter çikolata erittim. Gözlerini ve düğmelerini bununla yapacağız. Gözler hazır. <laughs> Düğmelerine geçiyoruz. Kardan adamın burnu için kırmızı bir glazür kullanacağım. Atkısı için şöyle bir jelibon aldım. Şerit jelibon. Bakar mısınız? O zaman hepsini süsleyip geliyorum. Tada! <laughs> Çıldırıyorum. Bunlar ne? Yılbaşına özel tarifleri seviyorsanız beni takip etmeyi unutmayın.